Trabzonspor'da transfer hareketliliği sürüyor, kötü bir sezonun ardından bu sezonda başarıyı hedefleyen Bordo Mavililer emin adımlar atmak istiyor. Trabzonspor'un kadrosuna son olarak Belçikalı futbolcu Kazeem Olaigbe dahil oldu. Bonservisi belli oldu. Kazeem Olaigbe, Rennes'tan ayrılıp Trabzonspor ile anlaşmaya varılmasının ardından takımdan ayrılıyor. Le Parisien'in haberine göre, Breton kulübüyle 2029 yılına kadar sözleşmesi bulunan Kazeem Olaigbe için Rennes ve Trabzonspor arasında 4 milyon euroluk tek seferlik bonservis bedeli karşılığında prensipte anlaşmaya varıldı. Şehre geldi, özel uçakla Fransa'dan Trabzon Havalimanı'na gelen sol kanat oyuncusu Kazeem Olaigbe'yi kulüp yetkilileri ve bir grup taraftar karşıladı. Taraftarların sevgi gösterilerine karşılık üçlü çektiren 22 yaşındaki Kazeem Olaigbe, basın mensuplarına poz verdi.